Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem servise gidiyor. Saatimiz beşi on geçiyor arkadaşlar. dokuz geçiyor, on geçiyor. Neredeyim? Papaz Köprüsü'nden eee Şirinevlere giden, Soğanlı'ya doğru giden dere yolu üzerindeyim. Şunu şöyle çevireyim. Bunun da stop camı kırılmış arabanın. Şu stop camı kırılmış. O yüzden ışık şey gibi vuruyor, çivi gibi vuruyor kameraya. Vallahi arkadaşlar ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Ne yapalım, ne edelim, yine servise devam. Gidiyoruz, geliyoruz. Şu arabalara bir yol vereyim. Benim çünkü acelem yok. Onların acelesi var. Rahatsız ediyorlar, korna çalıyorlar arkada. Servise gidiyorum. Ondan sonra ufak tefek e, şeyler yaptık. Ne yaptık? Karavanla alakalı. Karavanı götürdüm sanayiye arkadaşlar. Ee, ustayla konuştuğumuz gibi altına bir iki tane destek profil diye düşünüyorduk biz. Hani dedik şöyle yapalım, böyle yapalım ama usta sağ olsun biraz şey arkadaşlar, e, siz söyleyin. Şimdi e, alttan usta yetişmediği için arkadaşlar, alttan usta yetişmediği için elimizde kalan ustalar da yani tutturabildiğine konuşuyorlar. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü yani yahut da gerçekten hayat çok pahalandı yani. Bilmiyorum ama hani bir şeyin hakkı vardır, bakıyorsunuz tamam ama hakkı o kadar değildir diye biliyorsan anlayın ki o işte bir şey vardır arkadaşlar. Ne bileyim yani iki boy profil koymaya on beş bin lira para bence biraz çoktu. Benden on beş bin lira istedi arkadaşlar. Şimdi ver, ona verme, buna verme, şuna verme. Belki kendim gidip bir kaynak makinesi alabilirdim üç, üç liraya, beş liraya. Hani bir profilde diyelim bin iki bin lira olsun bir boy profil. Hani atıyorum yedi sekiz liraya belki ben kendim bitirebilirdim. Belki diyorum. Ki o paralara biterdi tahminen. sekiz bine falan biterdi ama şimdi bir de bir işin bir ustası var arkadaşlar. Hani ne kadar da olsa, hani ne kadar da yanlış anlaşılma olmasın. Kaba tabirle konuşuyorum. Hani ne kadar da kötü de olsa diyelim. Şimdi o iyi ya da kötü biliyor. Biz bilmiyoruz. Biz afaki, biz alaylı ama o onu biliyor. E şimdi bu yapılacak olan işte atıyorum hani bir ağaç değil ki vidalayasını da sonradan değiştirilsin. Bu e, profil arkadaşlar, arabanın altına destek atılacak profil. Çünkü ben e, şeyi söyleyeyim. Kendim mesleğim şoförlük olduğu için arkadaşlar, Ee, ve ağır vasıta şoför olduğum için, ağır vasıta şoför olduğum için arabalardan biraz dilinden anlıyorum. Ben şimdi arabanın altına girdim. Bu pütür olayından dolayı çıktı bu işler zaten başımıza arkadaşlar. Şu an burası Kocasinan Mezarlığı arkadaşlar. Bu yan tarafım. Şu karanlık olan yer. Şimdi bu olay pütürden çıktı arkadaşlar zaten. Dedim arabanın altına bir pütür attırayım. Adamlar beş altı bin lira isteyince sadece el emeğine dedim kendim atayım. Arabanın altına bir gireyim bakayım dedim. O geçenlerde bir şey kalmıştı. Bakın şurada da güzel bir Iveco var. Bakın şu araba satılık yazıyor hatta. Hani kasası masası fiziği çok düzgün arabanın. Benim çok hoşuma gidiyor bu araba. Neyse arkadaşlar. Ee, dedim hani kendim bir gireyim. İlk önce bir antipas kalmıştı elimde biraz. O antipası vururken biraz dikkatimi çekti. Sonra o pütür olayında da iyicene dikkat ettim. Arabanın altına arkadaşlar. Ee, arabanın altı arkadaşlar gerçekten iş istiyor. Arabanın altı gerçekten bir el değmesini istiyor. E şimdi hani bir iki tane dedim profil hani atayım şur- şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Öyle hesap kitap yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra neyse ee, işte karar verdim. Dedim profilleri attırayım, ondan sonra pütür yapayım diye. E şimdi kendim hesap kitap yapıyorum. Hani genç olsam arkadaşlar <laughs> gerçekten hani belim benim zaten benim sıkıntılı. E biraz da kilo aldık. E şimdi ben girerim, onu yaparım ama öyle ama böyle, ama onun yapacağı kadar güzel yapamam. Düzgün yapamam. Bir insan hani usta ya şimdi o. Ne kadar kötü usta da olsa e, o biraz bizden daha düzgün yapar. Yani bizden düzgün yapar yani. O yüzden belki de çok düzgün yaptı, bilmiyorum. Ben sadece aldığı para biraz fazla geldi bana. Hani belki on lira falan deseydi belki mantığıma yatardı ama e, söylediği rakam biraz fazla geldi bana arkadaşlar. Şuranın dikkat ediyor musunuz sağ tarafın arabasını arkadaşlar? Şu araba karmaşasını görebiliyor musunuz? Geç. Buranın arabası kadar ben araba yani yok arkadaşlar, böyle bir araba şekli yok. İki sıra yan yana bakın. Bakın şöyle görün. Bir yan çekmişler, bir düz çekmişler bakın. Şuranın araba karmaşasına bakın. Ve burası da Şirinevler'e kadar böyle arkadaşlar bakın. Bu yoldan belediye otobüs arabaları çalışıyor. Şuraya bakın kaç sıra.
Görüyorsunuz değil mi? Şu karmaşayı. Şuralara bakın. Caminin avlusuna bakın. Her taraf ya. Şöyle bakın. Buranın, buranın da böyle bir özelliği var arkadaşlar. Arabadan geçilmiyor. Her neyse dönelim konumuza. <laughs> Siz görüyorsunuz zaten vaziyeti. Arkadaşlar arabamızı götürdük, verdik. Arabamız Allah'a şükürler olsun dün bitti. Ee, yaklaşık bir buçuk gün gibi bir zamanda, iki gün diyelim, usta bitirdi arabayı. Arabayı getirmedim, sanayide bıraktım arkadaşlar. Dün gittim kapılarını falan kilitledim güzelce. Ee, sebebine gelince arkadaşlar. Ee, şimdi dedim ki oraya gitmişken, çünkü ben bu arabayı muayeneye sokacağım. Ee, ya ön makas burçlarımdan, ön makas burçlarım bitmiş benim arkadaşlar. Ya da tahmin ediyorum ön takımda bir ufak boşluk var. Şimdi oraya gitmişken o arabayı orada ustalara gösterelim. Bir baksınlar. Ondan sonra o arabayı bu tarafa getirelim ki hani ilk etapta muayenelik sanayi olayı bitmiş olsun arabanın. Yani muayeneye gidecek, sadece bir fren ayarı yaptırıp böyle gideceğim. Başka bir şey için yani arabayı şeye tutmayacağım. Sanayiye götürmeyeceğim muayeneden önce. Hazır gitmişken aklımdakileri yaptırayım. Hani şu ön makasları gerekirse söktüreyim, bir kavis verdireyim, burçlarını değiştireyim. Ondan sonra takalım. Çünkü bu araba yük, yüklü kalacak hep. Yani o makasların sırtında kalacak. Gerekirse dört makası indiririm. Güzel kavis verdiririm. Takarım altına. Ondan sonra o dert de biter üstümden. Ee, işte arkadaşlar onun için arabayı getirmedim. Pazartesini bekleyeceğim. Pazartesi günü onları da yaptıracağım. Gerekirse pazartesi saati yetişirse alır gelirim. Yetişmezse salı günü alır geliriz arabamızı. Ondan sonra yavaş yavaş Allah izin verirse pütürüne falan başlarız. Neyse arkadaşlar, ondan sonraki olayımıza gelelim. Ee, ustaya tabii para vereceğiz. Gittik bankaya. Bakırköy tarafındayım bu ara. İşim vardı. Oğlumla gittim. Küçük oğlanla. Bir hanımefendi var önümüzde. Bankamatikten para çekiyor. Kadın üfleyip püflüyor neyse böyle. Hani öyle of puf püf püf bir şeyler yapıyor öyle kendi kendine. Ben hiç oralı olmuyorum hani. Sıramı bekliyorum arkasında. Bu hani kadınların bir büyük çantaları vardır arkadaşlar. Kollarına böyle takarlar, asarlar. O çantanın içine döndü, bir şeyler yapıyor eliyle. Dedim işiniz bitti mi hanımefendi? Çünkü bankamatikten döndü sırtını, çekildi geri. Dedi bitti bitti işim dedi. Ben de iyi dedim. O ara baktım para verme yerinin ışığı yanıyor, yanıp sönüyor. Dedim ki hanımefendi bir saniye dedim. Bir saniye abla bekle dedim. O ara parayı verdi. İnanın şu kalınlıkta yüzlük verdi arkadaşlar. Yani tahmin ediyorum ki beş, beş bin liranın üstünde para vardı orada. Dedim paranızı alın kardeşim dedim. Ablacığım dedim.
Aldı parayı arkadaşlar. Ya bir teşekkür bile etmedi ya. Biliyor musunuz? Bir teşekkür bile etmedi bana ya. O kadar tuhafıma gitti. Hani Bakırköy gibi bir yerde, Bakırköy gibi çağdaş, medeni diyoruz ya hani ileri. <laughs> Halbuki öyle bir şey yokmuş. Kadın bir teşekkür bile etmedi ya la. Ondan sonra aldı parayı öyle. Bizim işte ufak olan dedi ki baba dedi boş ver dedi. Sen sana yakışanı yaptın dedi. Dürüstlük her zaman iyidir dedi. Tamam da oğlum dedim. Bu da dedim kendine yakışanı yaptı yalnız dedim. Biz kendimize yakışanı yaptık. Bu da kendine yakışanı yaptı dedim. Görmüyor musun dedim. Kadın bir teşekkür bile etmedi dedim. Neyse öyle bindik arabaya gittik arkadaşlar. Şeye geldim şimdi, durağa geldim. Kapatacağım. Ee, biraz siz hemen seyredeceksiniz. Ben biraz sonra açtığımda yine muhabbete devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şurada kapatayım. Durağa geldim. Evet arkadaşlar. Ee, servisimizi bekliyoruz. Servis saatini gelmesini bekliyorum. Daha yarım saat var. Ee, ben böyle arkadaşlar erkenden geliyorum arabanın başına. Ee, şimdi akşam servisini alacağız. Saatimiz takriben beş buçuk. Tam beş buçuk. Saat altıda başlıyor servis. altıda götüreceğiz. yedide çıkışımızı alıp geleceğiz. Evet, ondan bahsediyorum arkadaşlar. İşte böyle bir olay yaşadık. Sağ olsun <laughs> bayağı. Ya bir teşekkür bile etmedi. Çok zoruma gitti. Ne bileyim, tuhafıma gitti biraz da. Her neyse onu orada bırakalım arkadaşlar. Gelelim öteki konumuza. Hani dedim ya arkadaşlar, bu karavanın hani her şeyi bu pütürle başladı diye. Hani bu pütürü biz atacaktık. Pütür yapacaktık. Şu anda neredeyim arkadaşlar onu söyleyeyim. Şu an Yüzyıl Köprü'nün üstündeyim. Kenarıya çektim arabayı. Saatimi bekliyorum. Çünkü durağım ileride, aşağıda ileride. Otobana girişte. Orada duracak yer yok. O yüzden burada bekliyorum. Diyeyim ve devam edeyim. Gelelim pütür olayına arkadaşlar. Pütür olayını usta, ha, bu ustaya ben sordum. Pardon. Onu anlattım mı bilmiyorum ama söyleyeyim yine de. Tekrarlamış olayım. Şimdi arkadaşlar bu adam bana, e, ben boyayı sordum buna. Dedim ki usta dedim, hani boya, hem kaportacı hem boyacı. İçeride bir otobüs vardı. Şu otobüs gibi. Otobüsün arkasını boyamışlar. Dedim ustam ya bu arabayı dedim boyasak kaça boyarız falan dedim. Bu şimdi durdu düşündü arkadaşlar. Bana dedi ki ya dedi sana dedi altmış liraya boyarım dedi. Ama böyle deyince içimden dedim bu ne diyor dedim ya. Hani bir de bana öyle diyor yani. Öyle demesi zaten tuhafıma gitti. Bir de sana diyor yani. Demek ki ya beni ee, tam yontulmamış bir şey gördü bu arkadaş. Affedersiniz keriz zannetti. Tamam mı? Yahut hani bir başkası olsa seksen yüz mü diyecek? Onu anlamadım.
Bu öyle deyince tamam usta dedim, ben bir düşüneyim falan dedim. Bir de çocukla konuşayım dedim yalandan yere. O konuyu ben kapattım. Halbuki arkadaşlar ben e, şeyi siz söyleyin. Poliüretan boya, zırhlı boyayı Bursa'da e, bir firmayla konuştum. Hatta babasının böyle bir otobüsü var, üç yüz iki otobüsü var. O da eski otobüsçülerden karavan yapıyor kendine Hikmet Dayı diye. E, zannediyorsam bunun şeyi de var arkadaşlar. E, YouTube kanalı da var, Hikmet Dayı diye yazdığınızda çıkabilir. Her neyse konu oradan oraya atlıyor. Ben bunlarla görüştüm. Bana kırk liraya arabamı zırhlı boya, poliüretan boya yapıyorlar kırk liraya. Bu adam zırhlı boyayı kırk liraya yapıyor. Bu normal boyayı altmış lira diyor bana. Düşünün bakın, bu adam altmış lira deyince eyvah dedim, bu on beş lirada bir var ya, yarısını bize şey yaptı arkadaşlar. Yani muhakkak, çünkü iki üç boy profil kullansa hadi iki bin lira üç bin lira, hadi ol, olsun beş bin lira ya misalen. O, o kadar imkanı yok, olmaz da üç bin lira diyelim malzemeleri, iki bin lira belki de, ya da dükkanda eski profilleri kullandı. Şimdi arabanın altına girmedim. Arabanın altına girince göreceğim her şeyi. Ama mecbur yaptırmak zorunda kaldık. Dediğim gibi hani alttan yetişen yok arkadaşlar. Yapan yok. Mesela bakın. Her neyse e, şimdi biz arabamızı dedim ya hani sanayiye çektik. E şimdi bakın makasçıya baktıracağım. Makasçı diyor ki ben diyor çarşamba perşembeye kadar doluyum diyor. Düşünün yani. E başka makasçıya gidiyorsun. Ben diyor bu ufak arabalara bakmıyorum diyor. Bizim yarım otobüsü ufak diyor adam. Çünkü orası ağır vasıta üzerine. Ne bileyim işte arkadaşlar, herkesin bildiği yani vurduğu çaldığı düdük bilmiyorum. Doğru birbirini tutmuyor. Her neyse. Gelelim biz şeye, pütüre. Pütürü dedim arkadaşlar. Pütüre de beş altı bin lira işçilik istiyor arkadaşlar. Diyor malzemeyi sen alırsın. Ben beş altı bin lira, beş bin lira diyor elemeğimi alırım, pütürü atarım. Ya internetten seyrettim arkadaşlar pütürü atanları. Hani yapılmayacak bir şey değil. İki çeşidi var zaten. Ee, bir kompresörünü atıyorlar. Güzel, onlar zaten kompresörünü atıyorlar. Bir de normal ev badana boyar gibi fırçayla yapıyorsun arkadaşlar. İkisi de oluyor sonuçta. Ee, ne, hadi diyelim ki kompresörünü olan tazikli gidiyor, yapışıyor. Ee, aynı yani, fark eden bir şey yok. Fırçayla da kalın sürebilirsin. Gayet net. O kadar para vermenin bir anlamı yok bence. Bu Esenler üç yüzde benim bir boya aldığım yer var. Boya yani satılan yer var. Lazım oldu mu oradan alıyorum bu otoboyasını. Çünkü biraz hesaplı tineri, astarı, ne bileyim Dyson'ı falan filan orada biraz daha hesaplı nalburlara göre, hırdavatçılara göre. Oraya gittim, dedim ki ya böyle böyle pütür var mı abi dedim. Fıs fıs olanlar, hani böyle tüpte olanlar var ya, basıyorsunuz fıs diye. Dedi var abi. Dedim ne kadar abi? Dedi neyi hani yapacaksın dedi. Dedim ki böyle böyle Iveco M yirmi üçün altını. Ne kadar gider, bir de kaç para falan.
E bu arkadaş bize arkadaşlar dedi ki abi dedi bir hani şöyle söyleyeyim bir Şahin arabasının altını dedi işte beş kilo pütürle yapıyorlar falan dedi. Ona göre hesapla dedi. Ben dedim ki hani ona beş kilo giderse bizimkine de yedi sekiz kilo gider hani. Öyle hesaplıyorum ben. Kilosuna kadar dedim. Dedi ki abi dedi kilosu dedi bir tüp gösterdi bana. yüz otuz lira dedi gösterdi. beş tanesi altı yüz elli lira yapıyor. Bana dedi sana ilk baştan beş tane vereyim dedi. Sonra yetmezse gelir alırsın dedi. Ben de olur mantıklı dedim. Neyse arkadaşlar o arada dedim ki ya bunun fısfısı yok mu dedim. Var abi dedi. Fısfıs olan da var dedi. Bu dedi fırçayla sürülüyor. Fısfıs olan da dedi bunu da dedi sadece arabanın altına fıs diye sıkıyorsun dedi. Aradaki fark o dedi. Ama dedim fısfıs daha basit. Evet dedi. Yalnız dedi fısfısın altı tanesi yani altı kutusu arkadaşlar kutu altı tane kutusu bir kilo geliyormuş. Bir kutusu da iki yüz lira arkadaşlar. Bakın altı tanesi bir kilo geliyor. Bir kilosu da iki yüz lira. E şimdi benim e, bir kilo almam için altı kutu almam lazım. iki yüz liradan bin iki yüz lira yapıyor. Hani beş tane fıs fıs al, şey altı tane fıs fıs alacağım. bin iki yüz lira vereceğim. Bir kilo yapacak. E şimdi ben beş kilo almam için demek ki ne yapacağım? beş altı bin lira para vereceğim. Bakın. altı bin lira para vereceğim. Sadece böyle onun yapacağını basacağım. Fıs edecek. Hani atacak. Öteki türlü ben de fırçayla süreceğim. Fırçayla aldığım beş kilo malzeme altı yüz elli lira tutuyor. Ee, fısfısın beş kilosu altı bin lira tutuyor arkadaşlar. Böyle arada uçurum var. Dedim kardeş yok sen bana ver ben fırçayla vururum dedim. Vakitse bende. Hani zaten gündüzleri boşum. Ben dedim yok kardeşim ben kendim yaparım ederim. Sen bana ver. Neyse öyle arkadaşlar aldım. beş kilo. İşte araba dedim sanayiden çıksın. Ben kendim hava... Bu arada zaten İstanbul'da da yağmur var arkadaşlar bu arada. Bugün günlerden pazar. Salı günü de var. Salı günü şiddetli bir yağmur varmış. Bilginiz olsun. Hani salı gününden sonra rahat rahat vururum ben arabaya. Öyle düşünüyorum işte. Hesabı kitap yani evin önüne getirince yaparım ben onu. Öyle hesap kitap yapıyorum kafamda. İşte ondan sonra dedim ben yaparım abi dedim. Böyle uçurumlar var yani arada. Uçurum rakamlar var arkadaşlar. İşte bakalım arabayı getireceğiz. Kendimiz yapacağız, edeceğiz. Elimizden geldiği kadar İnşallah bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Vallahi şu an işte e, servis saatimiz yaklaşıyor. Servisimizi bekliyoruz.
Az sonra servisten, servis bitiminde devam ederiz arkadaşlar. Muhabbete, sohbete. Evet arkadaşlar. Bakın Vega Alışveriş Merkezi. Gazi Osman Paşa Meydan'dayım şu an. Işıkları bekliyoruz. Aha yandı. Buradan şimdi Allah izin verirse otobana katılıp evimize gideceğiz. Şuradan soldan döneceğim. Evimize gideceğiz. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar işte bu şeyi diyordum, o pütür olayını konuşuyorduk herhalde en son. O pütürü de kendim atacağım arabaya. Ee, bu şimdi serviste arkadaşlarla konuştuk da taşınma olayı var işte arkadaşlar. O yüzden ben de ee, bir harfiyat arabası bakıyorum arkadaşlar. Var. Şimdi biriyle konuştum demin. O da diyor Rüstem abi gece çalış abi diyor. Araba aldım diyor lütfen bilmem öyle böyle. Dedim yok abi ben gece çalışamam. Bir bakacağız arkadaşlar. Bir illaki bir şey olacak yani. Bu adam da diyor işte abi diyor başka yerden servis ayarlarız diyor bilmem ne diyor. Ona da bakacağız. Belki devam ederiz bu arabayla. Bura kapanınca belli olmaz ama işte şu an için ne olacağı belli değil. Adam da bana hoş, beni yatırıp da para verecek hali de yok bize. Hani zaten bize yakışmaz o. Hak etmediğimiz parayı almayız. E ama boşu boşuna da şimdi adam da arabasını koyacak diye de ben hani bir gün beklerim, iki gün beklerim. Fazla beklemem yani. İş bakarım kendime. Bulursam giderim. Ha bulamazsam yine o bu servis ayarlarsa güzel. Gider gelir çalışırım yine bu kişiyle ama işte bakacağız. Bir çeşit bir yerlerden bir şeyler yapacağız. Bu yol arkadaşlar soldan Fatih Sultan'dan gelir böyle Mahmut Bey istikametine devam eder. Şimdi biz o yola çıkacağız. Şu ışıkları geçtikten sonra sağa katılacağız. Oradan geri dönüp gelip şuradan otobana gireceğim arkadaşlar. Ee, demin çocukla konuştum. Şu makasçı işini işte halledebilirsek güzel olacak. Halledemezsek diyorum yarın gideyim arabayı getireyim. Ee, atıyorum makasçıya. Muayeneden sonra sokalım arabayı. Bilmiyorum işte arkadaşlar. Yani bir şaşkınlık içindeyiz. Yani arabayı yaptıramıyoruz. Şaşırdım kaldım. Yaptıramıyoruz dedim yani para, parandan araba yaptıramıyorsun arkadaşlar. Düşün yani adam diyor e, makasçı bir firma kırk elli tane araba almış arkadaşlar. Servis arabası. Onlara takviye makas atıyormuş. Bu sultanlardan almış adam. Onlara takviye makas atıyormuş. Bütün arabalara.
Adam diyor abi diyor bir hafta falan doluyum diyor. Şimdi Perşembeye Cuma'ya kadar anca boşalırım diyor. E o güne kadar da biz arabamızı nasıl sanayide bırakalım bilmiyorum, şaşkınım. Hele bir eve gideyim bugün, bir kafamı sakin sakin dinleyeyim. Ya da yarın bir başka makasçı bakayım. Eğer uygun anlaşabileceğim bir yer bulursam orada yaptırayım. Yani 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 arkadaşlar işte bakalım. Hep yanilerdeyiz. Hakkımıza hayırlısı diyelim. Ee, belki harfiyat arabasına çıkabiliriz arkadaşlar. Öyle bir şey yapabiliriz. Belki diyorum, belli olmaz. Hakkımıza hayırlısı neyse olsun. Ee, işte buradan böyle dönüyorsun. Otobana girip gidiyoruz. Şu bir önden dönen arabalar da Fatih Sultan istikametine giriyor. Yani e, Hasdal, Beşiktaş, köprü istikameti orası. Beni arayan var arkadaşlar, bir saniye. Evet, Esenler'e kadar geldim. Ee, bir abim var. Sizden iyi olmasın. Ee, Vedat abi. O da kendine karavan yapıyor. Hatta YouTube kanalı da var arkadaşlar. Abone olup seyrederseniz sevinirim. Kırmızı Karavan diye yazın çıkar. O da Isuzu'dan karavan yapıyor kendisine. Güzel de yapıyor. Maşallah o da bayağı ilerledi. O, onun videosunu seyrettim de bugün bir video paylaşmış. Hoşuma gitti o masayı falan, çok güzel e, tik yağ kullanmış arkadaşlar. Bu gemilerde kullanan tiklerin yağı var, ondan kullanmış. Çok güzel olmuş. Yani ben de dedim onu kullanayım mı falan diye bir fikir alışverişi yaptık. Sağ olsun o da bilgisi dahilinde tecrübelerini paylaşıyor. Her konuda sağ olsun. Öyle bir muhabbet ettik işte sağdan soldan. Ee, vaktiniz olursa, şeyiniz olursa onun kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Kırmızı Karavan yazdığınızda çıkar karşınıza. Vallahi işte ee, nasıl diyeyim işte arkadaşlar. Bu karavan şeyini sor, söyledim ona da. Hani makas olayını falan anlattım. O da sağ olsun dinledi. Bilgimizi paylaştık karşılıklı. Yarın dediğim gibi arabayı bir gideyim bakayım. Bu akşam bir oturayım. Büyük oğlanla, küçük oğlanla bir konuşalım. Fikir alışverişi yapalım. Nasıl yaparız, nasıl ederiz? Yahut arabamızı getirelim. Daha sonra mı götürelim makasçıya falan. Öyle de yapabiliriz. Hele bir yarın ola hayrola diyelim arkadaşlar. Evimize doğru geliyoruz.
Ee, bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Fazla uzun yapmanın bir anlamı yok. Sizi de sıkmanın hiçbir anlamı yok. Dün hatta bir video paylaşacaktım. Paylaşmadım. Çünkü bir yerinde bir yanlış bilgi vermişim. O yüzden dedim hani gerek yok. Bu arkadaşlar Karaköy'ün alt tarafındaki Perşembe pazarına ben çarşamba pazarı demişim orayı çekim yaparken. Hani oradan arabayla geçerken diyorum ki işte burası çarşamba pazarı. Halbuki sonrası Perşembe pazarı. Videoyu tekrarını ben işte yani videoyu atmadan önce seyredeyim dedim. Orada farkına vardım. Dedim olmaz şimdi bir daha atmayalım. Çünkü ben videoyu kesip biçmiyorum arkadaşlar. Güncel ne çekiyorsam onu atıyorum. O yüzden başkası gibi hani orasını keseyim, burasını biçeyim, onu bunu yapayım ben yapmıyorum. Gerçek neyse, çektiğim neyse onu paylaşmaya çalışıyorum sizinle. O videoyu o yüzden atmadım. Çarşamba pazarı, Fatih'te kurulan çarşamba pazarı. Bu perşembe pazarı da e, Karaköy'ün alt tarafında arkadaşlar. Bu hırdavatçıların olduğu yere deniyor. Hatta oraya bir gitmem lazım. Çünkü bir kilit arıyorum. Onu inşallah orada bulacağım. Önümüzdeki hafta içinde de gidebilirim oraya. Evet arkadaşlar, bu video dediğim gibi bu kadar olsun. Ee, her zaman söylediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar, bol bol kazanıp yiyip içip gezsin dolansınlar. Bizim gibi ekmeğini direksiyondan kazanan şoför abilerime de hırsız, gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız bir gün diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenip yorum yaparsanız, hani o beğeni butonuna da basarsanız sevinirim. Bir de yorum, hani nokta dahi olsa bir yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Ee, şükürler olsun günden güne iyidir yani seyredilmelerimiz. Biz çünkü dediğim gibi biz doğal gerçeği paylaşıyorum arkadaşlar. Başkası gibi öyle tut da hani e, adam tutuyor hiç, diyelim ben bunu çektim bakın hani normal güncel bir günü çektim burada. Ama adam ne yapıyor? Bu video seyredilsin diye tutuyor bir yalan atıyor. Yok araba uçtu, yok takla attı, yok şunu yaptı, yok gemi havaya kalktı bilmem ne. Millet de bunu merak ediyor. Hani yahut da onu bir şey, bir insan yerine koyuyor, bir adam yerine koyuyor, seyrediyor. Hiçbir şey yok halbuki. Amacı seyredilmek, başka bir şey değil. Biz onu yapmıyoruz. Biz ne yaşıyorsak onu paylaşıyoruz. Sağ olsun seyredenden de seyretmeyenden de ama seyrediliyor şükürler olsun. Var yani sevenimiz. Bizim çünkü amacımız, gayemiz belli arkadaşlar. Biz, benim tek gayem eğer buradan bir katkısı olursa köpeklere mama almak ve dağıtmak. Yoksa ben bu elli beş yaşından sonra YouTuber olacağım, YouTuber olacağım, onu olacağım, bunu olacağım diye bir şey yok. Bizim öyle bir derdimiz, tasamız yok yani, şükürler olsun.
Olay budur arkadaşlar. O yüzden beğeni butonuna basarsanız, çünkü bayağı bir emeğimiz var bu YouTube işinde. Bayağı üç yüz elli dört yüz tane video oldu neredeyse. Sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selametle kalın. Tekrar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.